Oyun Dünyasında bu ay programından herkese merhabalar. Bu videomuzda Temmuz ayı içerisinde çıkış yapacak oyunlardan dikkat çekenlere yakından bakacağız. İlk oyunumuz Stray. Tanıtıldığı günden bu yana merakla beklenen Stray'de bir kediyiz. Zaten merakla beklenmesinin sebebi de bu. Ailesinden kopmuş, yalnız ve kaybolmuş bir sokak kedisini kontrollerimize sunan oyunda kendimizi unutulmuş bir şehirde buluyoruz ve oyun boyunca buradan kurtulma adına bir maceraya girişiyoruz. Her adımınızı dikkatle atmanızı gerektiren tekinsiz ortamların bulunduğu şehirde bir kedinin gözünden olaylara bakmak gerçekten ilginç bir fikir. Görsel yapısı ve animasyonlarıyla bu atmosferi başarılı bir şekilde veren Stray'in oynanış ve içerik anlamında bekleneni vermesini canı gönülden istiyorum diyebilirim. Özellikle bizim gibi kedi sever bir ülkede bu oyuna ilginin yüksek olması hiç de şaşırtıcı olmaz. Stray 19 Temmuz'da PC, PlayStation 5 ve PlayStation 4'te oyuncularla buluşacak.
Fighting in order to live
Nintendo cephesinin en önemli serilerinden biri olan Xenoblade Chronicles 3.
and living to fight.
oyunuyla Temmuz ayının dikkat çekenlerinden bir tanesi. Özellikle RPG severlerin yoğun ilgi göstermesi beklenen Xenoblade Chronicles 3, her yerini keşfe çıkabileceğiniz uçsuz bucaksız bir dünyaya sahip.
That's the way of our world. I honor.
İki düşman taraf arasındaki olayların ortasında kalmış karakterlere hayat vereceğimiz oyun, aynı zamanda ilk iki oyunun hikayesini bağlama görevini de üstlenecek. Bu nedenle önceki oyunları oynayanların düşünmeden atılacağı bir macera olacağını tahmin etmek zor değil. Tarz olarak belki ülkemizdeki oyuncu kitlesine çok fazla hitap etmese de eminim ki oralarda bir yerlerde Xenoblade hayranları veya Switch kullanıcıları vardır. Xenoblade Chronicles 3 29 Temmuz'da Nintendo Switch için çıkış yapacak.
The land pierced by
Using your phone. Uncover strange anomalies in this new world as you try to piece together a mystery.
90'larda doğan çocuklar, ki buna ben de dahilim, 2000'lerin ilk yıllarından itibaren pek çok çizgi film ve anime izledik. Pek çoğumuz için bunların en akılda kalanları ise Pokemon, Digimon ve Beyblade oldu. Belki Pokemon ilk göz ağrımız olduğundan ve Beyblade'de oyuncaklarıyla döneme damga vurduğundan Digimon bu ikisinin arasında biraz geri planda kaldı.
Surrounded by a mysterious dense fog, with danger around every corner. Trapped in a world swarming with monsters, where terrifying creatures roam the earth.
Ancak her zaman sadık bir kitlesi olmaya devam etti. Bandai Namco tarafından Digimon'un 20. yılına özel olarak duyurulan RPG türündeki oyun sırasıyla 2020, 2021 ve 2022'ye ertelendi.
As if bound by fate, they must work together.
Bu yıl öncekilerden farklı olarak oynanış videoları ve hatta çıkış videosu bile geldiği için artık erteleme almamasını umuyoruz.
Must trust one another.
Digimon Survive 29 Temmuz'da PC, PlayStation 4, Xbox One ve Nintendo Switch platformlarında oyuncularla buluşacak.
They must save each other.
Guaranteed best today.
Tenis oyunları uzun yıllardır hiçbir firmanın doğru düzgün dikiş tutturamadığı bir alan oldu. PlayStation 3 ve Xbox 360 dönemindeki Top Spin serisi o dönem için epey konuşulmuştu. Ancak sonrasında piyasaya sürülen oyunların ya devamı gelmedi ya da en fazla iki oyun çıkarıp piyasadan çekildiler. Şimdi ise tenis oyunları açığını kapatmaya hazırlanan yeni bir adayımız var. Matchpoint Tennis Championships. Gerçek lisanslı tenis sporcuları sayısında eksiği olsa da kontrolleri ve oyun yapısı anlamında günceli yakalamasını beklediğimiz oyunda hem alışılagelmiş olan TV kamerası hem de tenisçilerin bakış açısına daha yakın bir deneyim sunmayı amaçlayan third person kamera bulunuyor. Karakterinizi oluşturup turnuvalarda ve antrenmanlarda gelişim kaydederek tenis dünyasındaki basamakları birer birer çıkmaya ve adınızı Federer, Nadal, Djokovic gibi efsanelerin yanına yazdırmaya hazırsanız Matchpoint Tennis Championships 7 Temmuz'da PC, PS5, PS4, Xbox Series, Xbox One ve Switch'te sizi bekliyor. Geçtiğimiz yılın bu dönemlerinde PlayStation 5 ve PC'de erken erişime açılan Arcadegeddon, Temmuz ayıyla birlikte tam sürüm çıkışını yapmaya hazırlanıyor. Yeni içerikler ve çapraz platform desteğiyle gelecek olan oyunu PvP ve PvE modlarını bünyesinde barındıran bir çeşit çok oyunculu third person shooter olarak tanımlayabiliriz. Yerel bir Atari salonuyla mega bir şirket arasındaki savaşı konu alan oyunda Atari salonu sahibi tarafından geliştirilen bir oyuna mega şirket tarafından virüs bulaştırılıyor. Biz de bu virüse karşı savaşan oyun karakterlerini kontrol ediyoruz. Tarzı itibariyle hafiften de olsa bana Nintendo Switch'teki Splatoon 2'yi anımsatan oyun atmosferi ve oynanış dinamikleriyle keyifli bir deneyim yaşatacak gibi duruyor. Arcadegeddon 5 Temmuz'da PC, PS5, PS4, Xbox Series ve Xbox One'da oyuncularla buluşacak. Temmuz ayının diğer dikkat çeken yapımlarına bakacak olursak, daha önce PC ve PlayStation konsollarına çıkış yapan Fist Forged in Shadow Torch bu kez 12 Temmuz'da Nintendo Switch için, İlk olarak 2020 yılında oyun dünyasına merhaba diyen korku temalı hayatta kalma oyunu Dreadout 2 önce 15 Temmuz'da Xbox Series ve Xbox One, sonrasında ise 20 Temmuz'da PlayStation 5 ve PlayStation 4 için. Farklı tarzıyla dikkat çeken Severed Steel geçen yıl yaptığı PC çıkışından sonra bu kez 21 Temmuz'da PS5, PS4, Xbox Series, Xbox One ve Switch için.
Alongside digital gold available at 1 retail.
Çıkışının üzerinden epey bir zaman geçmesine karşın sürekli olarak güncellenmeye devam eden The Crew 2, 6 Temmuz'da başlayacak olan 6.
64 for the Xbox Series X and PlayStation 5 starts.
sezonuna ait güncelleme ile birlikte gelişmiş grafikler ve 60 FPS desteğini de beraberine alarak yeni nesil konsollar PlayStation 5 ve Xbox
New color grading, weather modification, as well as styling improvement. And after two
Do not let a lack of knowledge stop you.
Series için,
Let a
Hot Wheels ve Forza Horizon oyunlarını tekrardan bir araya getirecek olan Forza Horizon 5 Hot Wheels DLC'si 19 Temmuz'da PC, Xbox Series ve Xbox One için ve her iki oyunuyla da büyük beğeni toplayan mobil platformlar tarihinin gelmiş geçmiş en başarılı oyun serilerinden biri olarak kabul edilen Monument Valley, hem iki oyununun da Panoramic Edition sürümleriyle hem de bu iki sürümü bir araya getiren Monument Valley Panoramic Collection paketiyle 12 Temmuz'da Steam üzerinden PC için çıkış yapacak.
It's been really beautiful seeing how the art scene has expanded as well, that there are familiar the screen.
Peki sizin merakla beklediğiniz oyunlar hangileri? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzda Temmuz ayında çıkış yapacak oyunlardan dikkat çekenlere yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, herkese iyi oyunlar.